Bir son dakika bilgisiyle devam ediyoruz şimdi ajans bugüne. Ermenistan'da hükümet binasına bir baskın gerçekleşti. Erivan'da göstericiler hükümet binasını bastı değerli izleyenler ve dinleyenler. Oradan gelen görüntüler, ajanslardan aldığımız görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Geride bıraktığımız haftada ordu Ermenistan'da Başbakan Paşinyan'ın istifasını istemişti ve hemen ardından Paşinyan'dan da tepki gecikmemişti. Ortalıkta olmadığını söyleyenler Paşinyan'ı karşılarında gördüler ve Paşinyan Genelkurmay Başkanı'nı o an itibariyle görevden almıştı ve üzerine de sokak çağrısı yapmıştı destekçilerine ve elbette ki destekçiler, Paşinyan destekçileri sokağa çıkmıştı ve bu olayların ardından bu son dakika bilgisi de geldi. Bu olayların ardından bu gelişmeler beklenen gelişmelerdi. Paşinyan'ın istifasını isteyen gruplar hükümet binasına girdi an itibariyle. Görüntüleri aktarıyoruz sizlere. Şimdi Moskova'ya gideceğiz. Akşin Kişiyev telefon hattımızda bizi bekliyor. Akşin, sözü sana bırakalım. Bu son gelişmeyle ilgili neler aktarırsın?
Evet, Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan sıcak haberler gelmeye devam ediyor. Şöyle ki Erivan'ın bugün 3 ayrı protesto gösterisine sahne olması planlanıyordu. Fakat gösteriler planlanandan önce başladı ve az önce bir grup muhalefet taraftarının hükümete ait bir binaya girdiği bilgileri geldi. Söz konusu binada hükümete ait 3 ayrı bakanlığın ofisleri bulunuyor ve şu anda binada büyük bir kargaşa yaşanmakta. Bu olaylar öncesinde de Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Ulusal Güvenlik Kurulu'nu acil bir toplantıya çağırdı ve bu toplantıda da ülkedeki son durumun ele alındığı belirtildi. Bu arada Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan da vatandaşlara yasalara, bugünkü gösterilerde yasalara uymaya ve ülkede yeni bir haos ortamının, kargaşanın çıkmasına yol vermeme çağrısı yaptı. Dolayısıyla bugün Ermenistan'ın başkenti Erivan'da akşam saatlerinde de yeni mitinglerin, yeni protesto gösterilerinin düzenlenmesi planlanıyor ki olayların giderek büyümekte olduğu gözükmekte ve şu anda artık siyaset uzmanları da Ermenistan'ın bir iç savaş tehlikesi karşısında bulunduğunu söylüyorlar. Diyelim ve söz tekrar size bırakalım.